Selamlar dostlarım, kanalıma hoş geldiniz öncelikle. O bataklığa ben de düştüm. Evet, bugün Temu'dan aldıklarıma birlikte bakacağız. Bakalım hangileri favorilerim olacak, hangileri hayal kırıklığı birlikte göreceğiz. O zaman haydi başlayalım efendim. Açılışı şu çantayla yapmak istedim. Yani şu çantanın güzelliğine bir bakar mısınız? Bu çantayı 300 liraya almamın şokuyla birlikte gerçekten bayıldım. Yani içi falan da astarı da gayet güzel. Ve şöyle duruşu falan bayağı iyi duruyor bence. Yani buna hiç der misiniz 300 TL diye? Ben olsam demem şahsen. Çünkü birçok markada, o malum markalarda bu çantalar satılıyor ve bilmem kaç paralara satılıyor. O yüzden gerçekten favorilerim arasına girdi. İçinde böyle küçük bir de askısı var ama ben askısıyla kullanmam büyük ihtimalle diye düşünüyorum. Ben şöyle clutch şekilde elimde kullanırım. Bence çok şık bir çanta. Böyle akşam yemeklerine, date'lerine, partilere vesaire vesaire tam da gidecek bir çanta efendim. Şimdi bir diğerine geçiyoruz. Çok büyük bir kararsızlıkla bikini söyledim. Hem de yani iki tane söyledim ama ikisi de çok güzel geldi dostlarım. Çok güzel geldi yani. Allah yere gitsin. Neyse. Şimdi pareosu da var üstelik ve fiyatı şaka gibi bir şeydi. Şöyle üstü acı kahve, bu senenin trendi biliyorsunuz. Şu da altı. Bedenden çok korkmuştum ama nokta atışı tam bedenim geldi. Yani doğru bedeni <laughs> seçmişim. Gerçekten çok güzel geldiler ve kaliteleri de çok iyi. Ayrıca Pareo'nun kumaşına öldüm, bittim. Dantel işlemeli böyle ve gerçekten yumuşacık. Yumuşacık. Yani bu fiyata bu kaliteyi beklemiyordum. Ayırabilirsem size de göstereceğim. Şöyle şu üstü, evet üstü. Şu üstü şöyle bağlamalı önden. Şu da eteği pareo şeklinde yani. Şöyle şöyle bağlıyorsunuz dostlarım. Ben şu an tabii yapamadım ama şöyle bağlıyorsunuz dostlarım ama her şeyi yıktım. Kemerime takıldı. <laughs> Ay bir saniye. Şu an yani ev o kadar sıcak ki şu an hamam gibi sıcakta sizin için video çekiyorum. O yüzden telaşımı mazur görünüz. Şöyle size kumaşını göstereceğim. Bakın görebiliyorsunuzdur umuyorum ki. Gerçekten çok güzel kumaşı vesaire ve bayağı iyi. Bu arada bunların linkini isteyenlere bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Instagram üzerinden linklerini paylaşırım. Yani link paylaşılıyor mu Temu'da bilmiyorum ama yani o en azından isimlerini, aldığım isimleri vesaire, bir kodu vesaire vardır herhalde. Onları sizinle paylaşırım. Bu nedir? Bunun tatlılığı nedir acaba?
Ya şöyle bir şey var. Evet, kumaşı çok kaliteli değil. Hatta %90 polyester falan yazıyordu. Ama öyle naylon bir şey de gelmedi. Kumaşı yumuşak aslında ama çok öyle ultra değil. Tek beğenmediğim şey lastikli askıları oldu. Ama ben şöyle bir çözüm bulmayı düşünüyorum. Ben bunu askılı değil de şöyle strapless kullanırım diye düşünüyorum. Bence çok tatlı bu arada. Önünde şöyle kurdele detayı var, fırfırları var. Yani görüntü muhteşem. Şöyle yakından bakın. Çok tatlı değil mi? Bunu cinlerle kombinleyebilirsiniz. İşte ne bileyim, pötikareli artık böyle şortlar vesaire var. Şu anda da giyiyor herkes. Vesaire vesaire, çok güzel olur. Hatta ben bununla düşünerek bir de toka aldım. Bakın durun. Şuradan iki tane de toka aldım. Ama şu, hatta bunu bununla mençlerim diye aldım. Ayrıca renkleri bile uymuyormuş zaten, o ayrı bir konu. Ama hiç esneme payı yok. Bu şaka mıdır? Bu çöp oldu. Allah'tan yani çok uygun almıştım. 30 muydu, 40 lira mıydı, neydi? Ama şu çok tatlı. Şuna bakar mısınız? Bu gerçekten çok şekermiş. Ayrıca esneme payı da var çok şükür. O yüzden bunu beğendim. Bu maalesef çöp. Bu yüzden ne diyorsunuz peki? Umarım beğenmişsinizdir. Çünkü ben bayağı beğendim ya. Evet, yani çok ultra kaliteli bir şey zaten beklemiyorum Temu'dan ama hani şu tatlı bir görüntü sunuyor bana bence. Zaten ben de o yüzden almıştım. İsteğimi karşıladı şahsen. O zaman bir diğerine geçiyorum. Beni en çok şaşırtan şu terlikler oldu. Şunların videodan, şu eğilmem gerekiyormuş gibi hissediyorum bu arada. Yani göremezsiniz belki diye. Şunların videoda ya da işte fotoğraftan plastik olduğunu anlar mıydınız? Şöyle bir bakın efendim. Plastikmiş. Bakar mısınız? Bu bir bildiğiniz plastik. Şöyle arkadan da bakın hatta. Allah'tan çok rahat. Gerçekten ayağınızda yokmuş gibi hissettiriyor. Ama yani şu önündeki gold detayı bile plastik yapmazsın be abi ya. Bayağı plastik terlikmiş bunlar. Ben hiç öyle hayal etmemiştim <laughs> şahsen. Öyle de durmuyordu fotoğrafta yani. Ama neyse, yine de dediğim gibi çok rahat giyeceğim yani, şans vereceğim. Ve hani böyle ayağınızda yokmuş gibi <laughs> hissettiriyor zaten. Bazı plastik terlikler böyle can acıtır ya, hatta şu uç kısımları şuradan çıkıyor, bazılarının o uç kısımları acıtıyor ya insanı yürürken. Bu hiç öyle değil. Gerçekten çok rahat ama hayalimdeki terlik mi? Hayır, ben plastik istemiyordum. Ama yine de giyeceğim. Hatta tatilde de giyerim bunları. Büyük ihtimalle yanımda taşırım diye düşünüyorum. Çünkü yol yaparız, yürürüz, ederiz derken bunlar bayağı rahat olur efendim. Öyle, şimdi bir diğerine geçiyoruz.
Bunun ne olduğunu anlayan var mı aranızda? Bu ne biliyor musunuz? Kol çalışmak için aldım. Ama yani bu kadar küçük beklemiyordum. Fotoğrafta çünkü büyük görünüyordu yani. Ama şöyle bakın. Bayağı iş görüyor ve lastiği kaliteli yani. Kuvvetli bir lastiği var. Yani plastik bu arada bu. Bakın her hareketi yapabilirim bununla. <laughs> Zaten bunun için almıştım. <laughs> Yani beni aslında görüntüsü değil işlevi alakadar ediyor ve gayet işlevsel bir şey. Ne kadar biliyor musunuz? 50 TL. Şu parça 50 TL. Yani bilmiyorum, kimilerinize belki pahalı da gelebilir ama benim için bedavaydı. Yani evde falan kol çalışmak isteyenler kesinlikle böyle bir şeye şans verebilirler. Ben çalışacağım şahsen. Biliyorsunuz ki ben evde yürüyüşümü yapıyorum. Bugün hatta parka mı gitsem yürüyüşe falan diye düşündüm. Sonra dedim ki Aslı her yerde kene çağrıları var. Nereye parka gidiyorsun dedim. Ben evladımı bile, bebeğimi bile otlara sokmamaya çalışıyorum yani. Bir tırstım açıkçası. Sonra dedim otur oturduğun yerde Aslı evde yap yürüyüşünü. O yüzden genel olarak egzersizlerimi şu an evde yapıyorum. Yazın aslında dışarıda yürümek çok güzel oluyor evet, ama bazen üşeniyorum. Bir de şimdi kene bahanem oldu açıkçası. Ama neyse, egzersizlerimizi yapıyoruz Allah'tan. Neyse yine çok konuştum. Araya başka konular girdi. Bir diğerine geçiyorum efendim. O kadar tatlı bandanalar aldım ki. Bakın ben bandana bağlamayı beceremiyorum. Gerçekten beceremiyorum yani. O yüzden böyle hazır bandanalar aldım kendime. Bunları yapabilirim diye düşünüyorum. Hatta şöyle birini takacağım hemen. Bunu da becerirsin Aslı artık yani. Ay dur bir saniye. Heh. Bakınız şöyle takabilmişimdir umuyorum ki. Şöyle düşünün işte. Şöyle bir bakın. Ay, bence güzel görünüyor kızlar, baksanıza. Yani bence iş görür ve çok tatlı duruyor. Bunu neye düşündüm biliyor musunuz? Böyle güzel bir jean pantolon, aralarında pantolon yalnız. <laughs> Aralarında mavilikler var ya, böyle güzel bir jean. Üzerime de işte herhangi bir şey. Aralarındaki renklerden bir şeyle uyum match yaparım ben onu. Ama ben tatlı buldum. Şimdi şuna geçiyorum. Bu da böyle, şunu bir atayım. <laughs> Bu da şöyle yine hazır bir bandana. Şöyle sizin için hemen takıyorum efendim. Umarım takabiliyorumdur şu an. <laughs> Bakamıyorum. Aynaya bakayım ya.
Bak, bence çok tatlı ya. Baksanıza. Çok güzeller ve çok uygundu fiyatları bunların da. Ya genel olarak fiyat ortalamaları gerçekten çok uygun yani. Sadece işte vergi muhabbeti var. O da zaten Türkiye'den, yani buradan 2-3 şey alsanız oradan kaç şey alıyorsunuz kim bilir. Ama şöyle bir kısıtlaması var tabii ki. Hani belli bir sınır var. O sınırı aşamıyorsunuz. Bu benim hepsi 2 kargo falandı. O yüzden bu kadar çok şey var. Yoksa hani bu kadar şeyi sığdıramıyorsunuz, alamıyorsunuz tek seferde. Öyle de bir gerçek var. Neyse, bandanamı nasıl buldunuz efendim? Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki bandanam da şöyle limonlu. Bakın. Çok güzel bu da ve bu bayağı uzunmuş. Hatta bunu ben şöyle düşündüm. Acaba dedim. Acaba ama. Acaba şöyle paraya olarak da kullanılır mı? Ha, birazcık dar geliyor sanki. Ha, bilmiyorum, bir denenebilir. Benden zayıflara <laughs> belki olabilir. Ama güzel genel olarak da bunu da şöyle takarım. Bunun üstüne şöyle takarım. Şu an tabii takamıyorum ama şöyle düşünün yani, hayal edin beni bu bandanayla. Tabii ki bu bandanaları boşuna almadım. Bu bandanalarla da kombin videoları gelecektir. Beni takip etmeyi unutmayın o yüzden. Şimdi bir diğerine geçiyorum. Şöyle bir bikini daha almıştım. Bir diğeri de bu. Buna da bayıldım. Bayıldım, bayıldım. Bir saniye bulayım bir. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Şunun güzelliğine bir bakın. Şu da üstü şöyle. Pardon, şöyle. Ya çok güzel. Bunlara gerçekten bayıldım ve yani fiyatları gerçekten şaka gibi fiyatlar. Sadece işte vergi muhabbeti var ama yine çok uyguna geliyor arkadaşlar. Yani iki tane bikini almış oldum böyle. Bikinim de kalmamıştı. Yani doğru düzgün bikinim yoktu. <laughs> Bu sene fark ettim ama gerçekten yoktu yani. Neyse, iki tane böyle bikini aldım ve ikisine de bayıldım. Kesinlikle tavsiyemdir yani. Bikini falan arıyorsanız ya da alacaksanız Temu'ya göz atabilirsiniz. Bu arada benim kargolarım yaklaşık 10 günde geldi. Hatta bir diğer kargom 8 günde falan geldi. Yani bayağı erken geldiler. Hani öyle bir aymış, işte 2 hafta bile değil, düşünün yani. Hani bir ay beklerim vesaire diye düşünmeyin. Hatta max 10 gün falan veriyorlar galiba artık. Yani biri 8 günde geldi, biri 10 günde geldi. Benim için çok makuldü. Tatile gideceğim için dedim ki hatta acaba gecikme falan olur mu, ama hiç olmadı. Çok erken geldi. Bu konuda gerçekten çok memnun kaldım. Şimdi efendim son parçalara geçelim artık. Yine çok konuşuyorum aralarda.
Şöyle zaten artık son iki parçamız kalmış. Şöyle bir şey aldım. Bu nedir biliyor musunuz? Bu bir takı kutusu. Bunu tatile çıkarken, işte yolculuğa vesaire bir yere giderken şöyle küpelerimi koyarım diye düşündüm. Küpe, yüzük vesaire konulur. Sadece bu kadar küçük beklemiyordum <laughs> bunu da. Hani biraz daha büyük bekliyordum boyutunu ama yine de iş görür bence. Güzel yani, kurtarıcı bir ürün. Bir de şöyle allık fırçası ya da fondöten fırçası, her ne şekilde kullanmak isterseniz. Ben büyük ihtimalle allık fırçası olarak kullanırım. Hani minik hem de yanımda taşırım. Bunu da yani fırçaları yumuşak, güzel aslında. Sadece biraz daha geniş bekliyordum. Çünkü fotoğrafta da öyle duruyordu. Ay ben bildiğiniz yanılmışım çoğu şeyde. Benim gözlerim mi görmüyor acaba? Halbuki şeylere de bakıyorum, yorumlarına, ki genelde yorumları olan ürünleri alıyorum ben. Hiç yorum yoksa mesela o ürünleri tercih etmiyorum. Bence siz de öyle yapmalısınız. Yorumlara mutlaka bakın ve hiç yorum yoksa ben çok güvenemiyorum o yüzden. Genelde yorum olanları, fotoğraflı olanlara bakıp bakıp <laughs> bakıp bakıp eliyorum, seçiyorum, öyle alıyorum. Zaten Temu gerçekten bir bataklık arkadaşlar. Mesela diyelim takı kutusunu seçtiniz, bir aşağı iniyorsunuz. Ondan ona, ondan ona, ondan ona derken saatler geçmiş. Bu da öyle bir alışverişimdi açıkçası. Çok planda olmayan bir alışverişti. Neyse dostlarım, benim Temu alışverişim bu kadardı. Şunları bir bırakıp hemen geliyorum. Evet dostlarım, umuyorum ki Temu alışverişim hoşunuza gitmiştir. Benim beğendiğim birçok ürün oldu bu arada. Yani beğenmediğim bir ürün falan var galiba. O da o toka esneme payı olmadığı için o da. Genelini gerçekten sevdim. Ha bir de terliği plastik beklemiyordum. O ayrı bir konu. <laughs> Hala bir şeyindeyim onun. Neyse, dediğim gibi umarım hoşunuza gitmiştir bu video. Bir sonraki videolardan haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayalım. Hepinizi kocaman öpüyorum efendim. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle.